Bilgisayar modifiyesinden merhaba arkadaşlar. Müşterimiz parçalarını kendi temin etmiş. Arkadaşı bu işten anladığını söylemiş ve toplamasını gerçekleştirmiş. Bilgisayarı çalıştıramadılar, bana getirdiler. Şimdi yapılan hatalardan bahsedelim arkadaşlar öncelikle. Bundan önce de kulağınıza küpe olması açısından çok iyi anlamayan arkadaşınızı arkadaşlar makinaları elletmeyin. Bunlar ucuz ürünler değil. Arkadaşımızın malzemeleri de gayet güzel malzemeler. beş bin yetmiş ekran kartı var. Gördüğünüz gibi ekran kartını söktük. Hiçbir şekilde güç verememişler. İyi ki de verememişler arkadaşlar. Belki de kısa devreye sebebiyet verebilirlerdi. Güç niye veremediler? Ondan da bahsedeyim. Power açma kapama kablolarını yanlış bağlamışlar ama bundan önce bakın arkadaşlar bütün vidalamalar yanlış yapılmış. Bu somunlar tamamen yalama yaptırılmış. Onun haricinde daha ciddi bir problem var arkadaşlar. Radyatöre çok yanlış bir vida kullanılmış. E, fan vidası kullanılmış ve gördüğünüz gibi e, peteklere zarar verme ihtimali doğmuş. Kontrol ettiğimde Allah'tan petekler zarar görmemiş ama e, şanslıymış arkadaşlar. Dediğim gibi yuvaların hepsini bozmuşlar. Fan vidası kullanmışlar. Arkadaşlar anakart montajında da alt kısımda kablo bırakarak anakartın tamamen oturmasını engellemişler. E, bunlar hep bilgisayar için ciddi problemler arkadaşlar. Bakalım şimdi toparlamasını yapacağız. Bu M ikiyi yanlış takmışlardı, onu düzelttik. Yani düzgün yaptıkları e, pek bir şey yok diyebilirim arkadaşlar. Sıvı soğutmayı da düzelttik. Sıvı soğutmada da hatalar vardı. Zaten bunu yarıda bırakmışlar, oturtamamışlar. E, yani arkadaşınıza güvenebilirsiniz ama dediğim gibi tecrübesi yoksa, ayda yılda bir kere bilgisayar topluyorsa bu tarz parçaları kesinlikle emanet etmeyin. Özellikle yeni nesil parçalarda arkadaşlar işler tamamen değişebiliyor. Daha önce Core iki Duo toplamıştır, i üç, i beş toplamıştır ama işler güncel parçalara geldiğinde e, özellikle sıvı soğutmalar, farklı kasalar, R G B'ler işin içine girdiğinde ya R G B'ye zarar veriyorsunuz, ya anakartı bozuyorsunuz, ya pinleri yamultuyorsunuz. Kesinlikle arkadaşlar bir noktada hata yapılıyor. Tecrübeniz olmadığı için hata yapabiliyorsunuz. Çünkü daha önce anakart kurmuşsunuzdur, etmişsinizdir ama bu farklı bir tecrübe arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi e, gidip de elli altmış bin lira verip iki bin lira, üç bin lira vermemek için bu tarz hatalara düşmeyin arkadaşlar. Şimdi makinamızı toparlayacağız. Anakartın somunlarını önce çıkartacağız. Güzelce bir montaj yapacağız. BIOS ayarları da yanlıştı. Onları da düzelteceğiz. Sistemi de kuracağız arkadaşlar. Son zamanlarda arkadaşlar bu tarz Arkadaşına veya kendi kurmaya çalışanların başına çok işler geliyor. Biraz da uyarı mahiyetinde çekiyorum bu videoyu. Toplarken de dediğim gibi ya bilen birine danışın ya dışarıda toplatın, size tavsiyem. Yazık günah, hem garantide uğraşıyorsunuz. Bazen garanti dışı da kalabiliyor bu tarz parçalar. Dikkatli olun arkadaşlar. Arkadaşlar hataları giderirken maalesef korktuğumuz başımıza geldi. Ee, dediğim gibi videonun en başında anakartın altında SATA üç kablosu kalmıştı. Bu da kalın bir kablo. Altta baskı oluşmuş. Üstten de büyük ihtimal ekran kartını oturttururken e, baskı uygulamışlar. Şöyle bir sıkıntımız var. Görüyorsunuz ekran kartı ünlem. E, tanıttıktan sonra da siyah ekrana düşüyor. Ekran kartını kendi sistemimizde test ettik. Herhangi bir sorun yok. Güç kaynağından olma ihtimaline karşı onu da test ettik. Hiçbir problem yok. Ee, dediğim gibi bu problem şu an anakartın P C I Express slotundan kaynaklı. O da e, arkadaşı çok iddialıymış. Muhtemelen montajı yaparken kendileri hasar verdi. E, çünkü fabrikasyon olduğunu sanmıyorum arkadaşlar. E, böyle bir talihsizlikle karşılaştık. Anakartımızı garantiye yollayacağız arkadaşlar. Muhtemelen değişir, bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Ama yine son kez uyarıda bulunayım arkadaşlar. Bu tarz iddialı arkadaşlar bu sistemleri toplarken dikkatli olsun. İnanın kendi YouTube'dan seyredip toplasaydı bu sistemi arkadaşından daha iyi toplardı, eminim ben. Çünkü e, bilerek, anlayarak toplardı. E, biraz ezbere toplandığı için görüyorsunuz, yazık günah. E, diğer hatalardan bahsetmiştim zaten ama yani emin olun abartarak değil, hatta hafifleterek bahsettim. Ufak tefek detaylarına da girmedim hiç, kablo karmaşasına, hava sirkülasyonuna, bunlardan hiç bahsetmedim bile. Ee, çok bodoslama bir şekilde toplanmış bir sistem ve böyle bir talihsizlikle sonuçlandı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim.